Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve kutu açılımı çekeceğiz. İlk şey arkadaşlar. Yan hesabımdayım şu anda. Ve böyle bir hesap. yedi yüz elli iki kupa. Ya Brawl Pass'te yirmi beş tane şeyleri biriktirdim. Gördüğünüz gibi. Ve altmış taşım var. Bu taşlarımı iki bin kupa
Another round?
kupa da var arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı şeylerimize başlayalım. İlk önce savaş kutularımızdan başlayalım. Ne var burada, varmış şöyle. Yirmi şöyle var mı? Tamam. Bundan bir şey vermedi. Bundan savaş kutusu açıyoruz. Tamam, şunun sesini kısayım da. Heh. Oldu. Şimdi diğer savaş kutusunu da açıyoruz. Ondan da bir şey vermedi. Versen bundan da vermedi. Zaten savaş kutularından çok çıkmaz. Yine vermediğini yüz altı veriyoruz. Bir tane daha bir savaş kutusu yok. Bundan da var. Tamam. Şimdi başımıza gelelim. Burada büyük kutumuz var. yüz dokuz veriyor mu? Vermiyor. Bundan altmış vermedi. Bundan da elli vermedi. kırk yedi. Verdi ve Surge. Oha arkadaşlar, Surge çıktı. Abi nasıl çıktı lan? Oğlum ne oluyor lan? Ya biz burada efsane çıkartırız diye düşünüyoruz. Şimdi diğer büyük kutumuzda yine çıktı Delor. Adamsın Supercell. Adamsın oğlum. Bir tane daha açıyorum, elli altı altı çıkmadı. Yine güzel arkadaşlar, Surge bir şey çıkarttık ve yerine artık çıkmadı. otuz dokuz çıktı mı Rico? Ya iyi yani. Kötü karakter olsa bile bakalım yok. Açıyoruz. Bundan da ya olmadı. seksen bin yok. Gelmedi. Geldi mi yok. Bundan da gelmedi ve son büyük kutumuz. Bundan da gelmedi. Şimdi geriye mega kutularımız kaldı sanırsam. Yine de dükkanda Birinci megamızı açıyoruz. Ve beş yazdı. Çıkmadı. Evet. Birinci megadan yazmadı. Sonra diğer megayı açıyoruz. beş yazdı. Sen dalga mı geçiyorsun? Diğer megamızı açıyoruz. Bundan da beş yazdı. Ve bu kadar mega. Bu kadar mı karakter çıktı? Değil mi? O kadar bak emek verdik buraya. Bir tane daha karakter verseydim diyorum. Şunları da yükseltelim arkadaşlar. Yükselt, yükselt, yükselt. Yükselt, yükselt. Çıkmadı. Arkadaşlar çıkar diye düşündüm. Olsun. Tamam arkadaşlar, ben bir tane otuz taşı verirsin ama o kadar. Bir tane daha açıyorum, yine vermedi. Sıfır şeyim kaldı. Arkadaşlar şimdi aa daha var burada. Tamam, bunu şimdi search'imize verelim. Bundan bir şey vermedi. Jessie'mizi alıyoruz. Buradan Jessie'mizi verdi. Altınımızı aldık. Bunu da search'e verdik. Büyük kutu aldık. kırk dokuz bir şey gelmedi. Altın savaş kutusu. Piper. Oo, destansı. Güzel abi arkadaşlar. Şuna bakın. Şunu da yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Yeşil ve Piper çıktı. İşte on dört karakterimiz oldu. Bunu da böyle Surge'ümüze verelim bunu da. Bunu da Surge'ümüze verelim. Ve altıncı seviye yaptık Surge'ümüzü. Gördüğünüz gibi. Aşağı. Videomuz burada bitmişti. Başka bir günlerde yine kutunun açılımı yapacağım. Bu video başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay dostlarım.